Arkadaşlar merhaba. üç Eylül Çarşamba A B D Finger Lake'te sekiz koşuluk bir program var. <clears throat> Birinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi on beşte üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda bir şartlı koşuyla başlıyor. Birinci altılıda kurguya göre bu ayağı kapatıyoruz. Sıralama şu şekilde. Koşu beş binlik bir satış koşusu, on üç bin sekiz yüz dolar toplam ikramiyesi var. Grup koşulardan koşuya gelen bir numaralı Prophetic Kevin Navarro ile start alıyor. dört numaralı Saint James son üç startında tabelada yer bulan bir isim. O da son start hariç bir iki tık üst grup koşulardan uzun mesafe kum pistten bu koşuya geliyor. Luis Perez de start alacak. yedi numaralı The Mighty Don Joel Cruz'la start alıyor. E, son startını üç boy farkla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk yedi yetmişte kazanmış. iki numaralı Arryman Andreas Vori ile start alıyor. O da önceki startındaki favori olduğu satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on üç altmış iki ile kazanmış bir isim. Yazmadığımız diğer üç isim üç numaralı Socks for Daughters Chris Russell'la. Bu da son dört startında iki tane ikinciliği var bin altı yüz yetmiş kumda. altı numaralı H B Blessings Heman Hark ile. O da son dört startında bir maiden koşuyu ve satış koşusunu bin altı yüz kumda bir kırk dört otuz üç, bin altı yüz yetmiş kumda da bir kırk altı sıfır dokuzlarla kazanmış bir isim. Son olarak beş numaralı Haineni Sofia Vibes'la koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Bu da beş binlik bir satış koşusu. on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Meraviglicio Alex Samaria Cintron'la start alacak. Düşük kiloyla bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son koşusunda da bin iki yüz kumdaki son startını bir on üç doksan dörtte kazanmış. Bu koşuyu da hata yapmazsa kazanır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir on üçte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. yirmi dört bin beş yüzlük bir şartlı koşu. Bir numaralı Şina, Şihana'la ekürü olan altı numaralı Mambagigi Andreas Vori ile start alıyor. Son startındaki şartlı koşuyu bin yüz kumda bir sıfır beş yirmi ile kazanmış bir isim. beş numaralı Mami Joe Dreams Joel Cruz'la start alıyor. O da önceki startındaki bin iki yüz kumdaki şartlı koşu üç boydan biraz fazla bir farkla favori olduğu koşu bir on üç on altı ile kazanmış. dört numaralı Tumbles'ta hemen Hark ile start alıyor. O da önceki startını yarım boy farkla bin iki yüz kumda bir on dört on altı ile kazanmış bir isim. Yazmadığımız iki isim kaldı. üç numaralı five to two Luis Perez'de üst grup koşulardan koşuya gelen bir isim. Bir de iki numaralı Small Pebbles Jeremias Flores'te önceki startında bir ikinciliği var. bin yüz metre kum pistte yazılıp bu ayakta da kapatma yoluna gidebilirsiniz.
Dördüncü koşu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir şartlı koşu. Bu da beş binlik bir şartlı koşu. on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Who Asked You önceki startındaki favori olduğu satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on üç kırk dokuzda kazanmış. Daha sonra üç numaralı Jackson Avenue önceki startında bir ikinciliği var. Andrea Uri ile start alıyor bugün. altı numaralı Diva Banker, o da son startında Jackson Avenue'nin ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. iki numaralı Ouch That Hurt, Jeremias Flores, o da önceki startını uzak ara kazanıyor. bin yüz kumda bir sıfır altı elli üç derecesi, son startında favori olduğu koşuda ikinciliği var. bin yüz metre kum pistte. dört numaralı George, Jolly Miss Jill, Michel Davila Junior ile start alıyor. Önceki startında bir ikinciliği var. beş binlik satış koşusunda bin iki yüz kumda. Son olarak beş numaralı mister Bell'de Emmanuel Di Diego ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Beşinci koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak. dokuz on bir bin bandında bir satış koşusu. on sekiz bin yüz dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Tetsu son iki startında on iki buçuk on iki bin beş yüzlük satış koşularında bin iki yüz bin üç yüz kumda üçüncülükleri olan bir isim Joe Baez'le start alıyor bugün. altı numaralı Mad Magic son startını bir boy farkla aynı jokeyle Sofia Vibes'la kazanıyor. bin altı yüz yetmiş derecesi kum derecesi bir kırk altı yirmi ve iki numaralı Pot of Gold Emmanuel de Diego ile koşuda şans verdiğim son isim. O da iki, son iki startındaki bin sekiz yüz ve bin yedi yüz metre kum pistteki koşularda baş ve yarım boy farklarla ikinciliği var. Bugün ön grubu zorlayacak isimlerden birisi. Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş kumda bir satış koşusu. Bu da beş binlik bir satış koşusu. on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Finalist Tonalist yavrusu son iki startında burun ve baş farklarıyla ikinci oluyor. Hemen Harki ile. Bugün de aynı jokeyde start alacak. Mesafe bin altı yüz, bin yedi yüz bin altı yüz yetmiş kum pistteki son iki startında. Bir numaralı Civil Service ile ekür olan on numaralı Utamaro var sırada. O da son startını Luis Pena ile kazanıyor. Bugün de aynı jokeyle start alacak. bin altı yüz kum, bin altı yüz kum derecesi bir kırk üç sıfır beş. beş numaralı Street Cup Officer Luis Perez ile start alacak olan bir isim. Aynı jokey ile favori olduğu son startını dört boy farkla bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk yedi otuzda kazanmış. Son olarak dokuz numaralı Co-Conspirator Nazario Alvarado ile şans verdiğim son isim üst grup koşulardan bu koşuya geliyor.
Yedinci koşu opsiyonel satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. üç, önceki üç startını kazanan Olazabal burada öne çıkıyor. sekiz binlik bir şartlı satış koşusu, yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. Önceki üç startında bin iki yüz metre kumdaki satış koşularını bir on otuz dokuz, bir on bir otuz dörtlerle bin üç yüz, bin yüzdeki e, kumdaki satış koşusunda bir sıfır dört altmış dörtlerle kazanan favori oldu hepsinde. Bir numaralı Olazabal buradaki ekip rakipleri önünde kazanıyor. Oldukça formda gözüküyor. Bu grupta hata yapmazsa koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son koşu bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus şart satış koşusu. dokuz on bir bin bandında bir şart satış koşusu yine. on sekiz bin dolar, on sekiz bin yüz dolar toplam ikramiyesi var. Bu ayakta da sürpriz beklediğim bir ayak. Kapatıyoruz burayı da, sıralama şu şekilde. üç numaralı Sky Travel'la başladık. Son startındaki favori olduğu satış koşusunu bin yüz kumda bir sıfır altı otuz üçte kazanmış Andrea Ori ile bugün de aynı jockey ile start alıyor. sekiz numaralı Teen Legs Michael Davila Junior ile start alıyor. Son iki startını bin yüz kumda bir sıfır altı elli, bir sıfır beş elli dokuzlarla favori olduğu son iki startını kazanmış bir isim. iki numaralı Green Gods Luis Perez'le start alıyor. Son startında bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. bir numaralı Kaimus'ta Kyber Kua ile start alacak. Son dört startında iki yarışını kazanmış. bin iki yüz kum on üç, bir on üç altmış dokuz, bin yüz kumda bir sıfır beş kırk yedi dereceleri. dört numaralı Hippocurrency G M Rohana ile start alacak olan bir isim. Önceki startta bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. beş numaralı Light Sports'ta Joel Cruz'la start alacak. O da son dört startında bin yüz metre kum pistteki iki tane satış koşusunu bir sıfır altı elli dokuz, bir sıfır beş yetmişlerde kazanmış. altı numaralı Lincolnville Beach Ray Gutierrez'le start alıyor. Önceki startında bir e, yarım boy farklı ikinciliği var bin iki yüz kumda. dokuz numaralı Lauter Kevin Navarro ile start alacak. bin yüz metre kum pistteki son startını iki boy farkla yaklaşık bir sıfır yedi on beşte kazanmış. Yazmadığımız yedi numaralı Austin Roxy kaldı. Hemen Harkey ile onu da ilave edip bu ayağı da mümkün mertebe bütçeniz doğrultusunda kapatmanızda fayda var. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak bir numaralı Propetic, dört numaralı Saint James, yedi numaralı The Mighty Don, iki numaralı Iron Man öncelikli, üç numaralı Saxford Lotus, altı numaralı H B Places, beş numaralı Haineni. İkinci koşuda altı numaralı Mera-, Meraviglioso tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir on üçte start alacak. altı numaralı Mambagi'yi, bir numaralı Şina Nahla Eküri, beş numaralı Mami Joe Dreams, dört numaralı Tumblers, üç numaralı five to two ve iki numaralı Small Pebbles sıralamasıyla bu ayağı da bütçeniz doğrultusunda kapatabilirsiniz.
Dördüncü koşu yedi numaralı Who Asked You, üç numaralı Jackson Avenue, altı numaralı Diva Banker, iki numaralı Austed Hurt, dört numaralı Jolly Miss Hill ve beş numaralı mister Bell. Beşinci koşu dört numaralı Tetsu, altı numaralı Mad Magic, iki numaralı Pot of Gold. Altıncı koşu üç numaralı Finalist, on numaralı Tamario, bir numaralı Civil Service'in Accuracy, beş numaralı Street Cup Officer ve dokuz numaralı Co-Conspirator. Yedinci koşuda bir numaralı Olazabal önceki üç startını kazanan bir isim. Bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son koşuda da üç numaralı Sky Travel, sekiz numaralı Tinlex, iki numaralı Green Gods, bir numaralı Kaimus, dört numaralı Hippocrates, beş numaralı Light Thoughts, altı numaralı Lincoln Will Beach, dokuz numaralı Lauter ve yedi numaralı Bustin Rocks sıralamasıyla bakmakta fayda var. Şuradaki yediyi unutmuşuz. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.